Merhaba arkadaşlar. Hasta kuşlarımız Allah'a şükür yavaş yavaş iyiye gidiyor. İyi olacak bu canlar. Bunların iyi olması için elimden gelen her şeyi yapıyorum. İnşallah çok çok iyi olacaklar. İlacın ismi Mucize. Hasta kuşlarda kullanılır. İğne olarak yapılır. Günde bir defa 3 gün üst üste. Ondan sonra inşallah Allah'ın izniyle iyileşir kuşlar. Allah şifa versin. Şifa verecek inşallah. Bak baronum da gelmiş. Baron. Baron. <laughs> Baronum benim. Dur baron. Baron dur baron. Baron dur. Bir cc kullanıyoruz. Bir cana bir cc. Dur canım benim dur. Şöyle göğüs altı göğüs tarafı deri altına vuruyoruz. Yumuşak olan tarafı. Baron. Baron dur, dur baron. Dur baron. Dur oğlum dur. Tamam. Mucize canlandırır. Baron dur oğlum. Bu arada dayanamadım, elimi alçıdan çıkardım. Mecburum. Yapacak bir şey yok. Bir tane korsa alırım, elime takarım. İnşallah elim de iyileşecek. Bu canlar da iyileşecek.
Sen de canlar. İyi olacaklar inşallah Allah'ın izniyle. Görüyorsunuz, iyi olacaklar. İlk günden daha ilk gün çok kötüdüler. Şu an çok çok iyiler. Geçmiş olsun. Allah şifa.